Bağkurluların istekleri şimdi gündemimizde. Sigortalı çalışana göre Bağkurlular daha zor şartları yerine getirdikten sonra emekli olabiliyorlar. Hem daha fazla prim ödüyor hem de daha az maaş alıyorlar. İşte Bağkurlular bu farkın giderilmesini talep ediyor.
9000'in üzerinde ödedim. Evet. Aldığım aylık 4600.
En çok primi ödüyorlar ancak en düşük emekli maaşını alıyorlar. EYT denilince akla ilk sigortalı çalışanlar gelse de işin bir de Bağkurlular tarafı var. Yıllarca sigortalı çalışandan daha fazla prim günü ödemelerine rağmen emekli olduklarında daha düşük emekli maaşı alıyorlar. Örneğin Bağkurlu bir işyeri sahibi 9000 günde emekli oluyor. Ancak yanında çalıştırdığı ve sigortasını ödediği çalışanı 5000 gün sonra emekli olabilir. Ve emekliliğinde iş yeri sahibine göre daha fazla emekli maaşı kazanıyor.
Onlar 25 yıl prim ödüyor ama SSK'lı olan vatandaşlarımız onlar 13,5 yani 5000 günler üzerinden prim ödüyor. Dolayısıyla yıllık ortalama olarak 10 yıl daha fazla prim ödemeleri söz konusu.
Tabii düşük, çok düşük hem. Ben 25 senelik emekliyim, 4,5 milyon para alıyorum. Kendi işimden emekli oldum. Kendim Bağkurluydum.
Emek her zaman emektir yani, ben SSK'lıyım veya Bağkurluyum hiçbir anlamı yok ki. Sonuçta ortada bir emek var. Karşılığının birinin az birinin çok olması çok mantıksız ve saçma.
Bağkurların talebi EYT yasasında bu süreç içerisinde geçmiş dönemde BAĞ-KUR tarihinde 619 sayılı kanun hükmünde kararname çıktı. Orada 2000 senesinden önceki kayıtları gidip de kayıt vermediyse, prim ödemediyse onların hepsi silindi. 2000'den başlatıldı. Keza 2008'de de buna benzer bir şey çıktı. Dolayısıyla bu 619 sayılı kanun hükmünde kararname düzelmediği takdirde onlar EYT dediğimiz 99'un öncesine de taşınamıyorlar. Yaş hesabı kalkınca da bu sorun da düzeleceğini ben tahmin ediyorum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin daha önce primlerin eşitleneceğinin sinyalini vermişti. Böylece maaşlar arasındaki farkın da ortadan kalkması bekleniyor.